Arkadaşlar merhaba. Bu hafta yanımdaki konuğum Toyota'nın 2022 yılında yollara çıkardığı Yaris Cross Hybrid modeli. Aslında bu model önümüzdeki yaz aylarından itibaren yenilenen versiyonuyla, ufak tefek makyajlarla ve motordaki bir değişimle beraber yenilenen versiyonuyla da yollarda olacak ama güncel model Şubat ayına kadar, Şubat ayı sonuna kadar satış listelerindeydi ve yanlış hatırlamıyorsam 957 adet 2 aylık satış rakamı var. Bunun da yaklaşık %60'ı hibrit motorla oluşmuş durumda. Hemen hangi rakipler var onları sıralayalım isterseniz. Skoda Kamiq'ten ki önümüzdeki hafta onun da testini yapıyor olacağız. Renault Captur'e, Ford Puma'ya, Citroen C3 Aircross'a, Peugeot 2008'e, aklınıza gelebilecek Kia Stonic'e kadar pek çok model bu sınıfta rakip olarak Yaris Cross'la birlikte yer alıyor. Yaris'in bir tek dezavantajı var aslında. Hemen hatırlayalım. Yaris B model, B hatchback model Yaris biraz küçük kaldığı için bu sınıfta Yaris Cross da sanki farklı bir model değilmiş gibi algılandı belki bence önce. Ama Yaris Cross'u biraz dikkatli kullanınca, yakından inceleyince aslında Yaris Cross'un farklı bir otomobil olduğunu, B-SUV sınıfında iddialı bir model olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü aslında Yaris'ten 24 santim daha uzun bir otomobil, 9 santim daha yüksek bir otomobil. Yani aslında ismi Yaris ama onun platformu üzerinde gelişmiş bambaşka bir modelden bahsediyoruz. Ön ızgarada Toyota'nın son dönemde biraz köpek balığı burnu dediğimiz formun bu modelde de çok net öne çıktığını görüyorum. Yine dediğim gibi ben Yaris Cross'la yan yana durana kadar Yaris Cross'un tasarım konusunda iyi bir model olduğunu, Yaris'ten farklı bir model olduğunu çok algılayamamıştım. O yüzden dikkatlice anlatma ihtiyacı duyuyorum. Şuradaki şu form, köpek balığı formu, ortadaki Toyota logosunun içerisindeki maviler biliyorsunuz hibrit olduğunu gösteriyor. Burada çok şık ledler var. Birazdan yakarız. Hatta şimdi bir taraftan da onu yakıyor olabilirim. Şöyle çok şık, çok tatlı bir kaliteli bir his veriyor. Elegant bir his veriyor. Otomobilin boyutlarından biraz bahsedelim. Yaklaşık 4 metre 18 santimlik bir otomobil bu. Corolla Cross'a göre, abisi Corolla Cross'a göre yaklaşık 30 santim daha kısa. CHR'a göre de yine yaklaşık 20 santim civarında bir daha kısa bir otomobil.
Yükseklik itibariyle bu otomobil 1 metre 59 santimlik yüksekliğiyle CHR'dan daha yüksek, Corolla Cross'tan biraz daha alçak. Otomobil CHR'la aslında bazı ölçülerde CHR'la Corolla Cross'un arasında bazı ölçülerde en altta kalıyor. Ama şunu Toyota'nın özellikle hibrit motorlarla donattığı 3 kompakt SUV diyebileceğimiz B ve C SUV'daki 3 tane model sıralamasında bu otomobil de ben de varım diyen boyutlara sahip. Yaris Cross'u arkaya doğru formlu bir şekilde tamamlayan, hatırlayacaksınız belki CHR'ın tasarımında CHR özellikle şu kuyruk kısmında daha iddialı bir model, daha tasarımı iddialı bir model ama bu otomobilin de çok geri kalır bir tarafı olmadığını arka tasarımda birazdan anlatıyor olacağım. Ama öncesinde bu modelle ilgili benim esas konuşmak istediğim konu mutlaka hepinizin merak ettiği bunun üzerinde hangi hibrit motor var? Şimdi isterseniz birlikte motoru açalım ve motoru birlikte görüyor olalım. Çünkü aslında Toyota'yı son dönemde iddialı hale getiren özelliklerden bir tanesi hibrit motorlar oldu. Bugünlerde tartışmaları takip ediyorsunuzdur. Elektrikli motorlar mı yoksa hibrit motorlar mı yoksa dizeller mi benzinliler mi? Dizel çok Türkiye'de yeni bir rapor okudum. Avrupa'nın da içinde olduğu pazarı anlatan bir rapor. Avrupalılar güzel bir başlık atmışlar. Türkiye'deki bütün <laughs> mücadeleye rağmen dizel ikinci elde tahtını koruyor diye. Tabii ki dizelin çok ciddi bir renci vardı. Çok ciddi bir pazar genişliği, derinliği vardı. Hızlı bir şekilde eridi dizeldeki kayıpla beraber. Onun yerine şimdi hibrit motorlar almaya başladı. Geçenlerde hazırladığım bir haberi hatırladım şimdi. %15 civarında ilk iki ayda hibrit motorların pazar payı var Türkiye'de. Bu da ciddi bir rakam esasında çünkü nereden bakarsanız bakın dizeli yakalamış ya da dizelin üstüne çıkmış durumda modele ve duruma göre. Her ne kadar bunun bir kısmı mild hibritler olsa da gerçek hibritlerin rakamı da %7'ler 8'ler civarındaydı. Tam rakamları hatırlamıyorum, o yüzden vermek istemiyorum. Gerekirse videonun altına bu rakamları ilave ederim. Otomr.com'daki rakamları alarak ekleyebilirim. Gelelim motora. Motorda ne var? Motor 3 silindirli hibrit 4. Yani Toyota'nın 1997'de başlattığı hibrit yolculuğunun 4. jenerasyonu bu. Hatırlayacaksınız Corolla Cross ve yeni CHR videolarında hibrit 5'ten bahsettik. Bu hibrit 4. İşte yazın yeni gelecek olan Corolla Yaris Cross'un yazınki versiyonunda, önümüzdeki dönem gelecek olan yenilenen versiyonunda aynı zamanda yine 1.5 litrelik 130 dediğimiz bir hibrit motor daha olacak ama bu 116 beygir güç üretiyor. 3 silindirli bir motor, hibrit 4.6 litrelere kadar 100 kilometrede ortalama yakıt tüketimi sağlayan, düşük bir yakıt tüketimi sağlayan bir motor. Hızlanması 11.2 saniye gibi iyi diyebileceğimiz, çok yüksek değil ama iyi diyebileceğimiz bir rakam. Yolda onu da konuşuruz. Fena bir motor değil. Benim beklediğimden daha iyi bir motor. Yani 116 beygir ve hibrit deyince bir miktar düşük bir performans bekliyorsunuz. O düzeyde değil. Motoru daha yakından bakmamız gerekirse teknoloji açısından dediğim gibi hibrit 4 teknolojisi yaz aylarından itibaren gelecek olan Cross, Yaris Cross'ta hem bu motoru hem de 5. nesil 1.5 litrelik 5. nesil Toyota hibrit motoru görüyor olacağız. Bir detay daha vereyim hibrit konusu açılmışken. Toyota biliyorsunuz hibritin kurucusu, hibriti ortaya çıkaran markalardan bir tanesi diyelim. Geniş bir cümle tutmak açısından bunu söylüyorum. Ama gelinen noktada Toyota hibritte 5. jenerasyonda artık çok daha iddialı, çok daha ekonomik, çok daha verimli ve çok daha çevreye de dikkat eden bir motora doğru dönüşmüş durumda. Bu yüzden bu motor önemli. Şimdi tasarıma kaldığımız yerden devam edelim. Arka tasarıma geçerken bir önemli detayı vermemde fayda var. 17 inçlik jantlar var seçenek olarak. Hatta yanılmıyorsam 18'de alabiliyorsunuz ya da 16, 17, 18 şeklinde. Yani ya 16, 17 ya da 17, 18'de alabiliyorsunuz ama 17 tam ortası ve oldukça da otomobili yüksek gösteren özelliklerden bir tanesi. Bahsetmiştim. CHR arka tasarımda çok iddialı bir model. Konuşmuştuk bunu. Corolla Cross ben kullanıyorum. Daha sıradan, daha bildiğimiz bir tasarımla karşımızda. Yaris Cross ise, yani buradaki Yaris ismine aldanmayın. Yaris deyince hakikaten kafanızda, ben ilk Yaris'ten beri takip ettiğim bir modeldir. Yaris biraz daha böyle B sınıfında da yine ölçüler açısından daha alt kısmına konumlanmış bir model idi. Fakat Yaris Cross'ta bu tamamen kırılmış durumda. Demin saydığım, hatta atladığım Volkswagen T-Cross, Taigo gibi modeller bile bu otomobilin birebir rakibi. Mokka'lar, Opel Mokka'lar, Opel Crossland'ler. Dediğim gibi çok uzun bir rakip listesi var. Onların içerisinde de %4 gibi pazar payı almış bir otomobilden bahsediyoruz. Yaris'in şu arka kısım tasarım o kadar şık, o kadar güzel ki ben çok beğeniyorum. Hani şu his biraz CHR'da kullanılmış olan tasarım burada da var. Agresif bir şekilde rüzgarı Farklı bir şekilde yönlendirecek bir tasarım ve aynı zamanda görüntü itibariyle de çok kaliteli bir görüntü sergiliyor. Buradaki led stoplar sinyallerde ve dörtlülerde yanarken de zaten çok şık bir şekilde akan, kayan ledler, o da çok şık bir tasarım öğesi olarak öne çıkıyor. Buradaki bağlantı kısmı, CHR'da da bunu konuşmuştuk, oldukça şık duruyor. Bu modeli de tamamlayan bir tasarım. Hani şurası böyle şöyle elinizi koyup sohbet edecekmişsiniz gibi bir his veriyor. Gerçekten farklı bir tasarım ama güzel bir tasarım. Toyota'nın çok eski yıllarda spor otomobillerinde de kullandığı tasarımlar aslında bunlar. Böyle hibrit önemli bir detay. Bu otomobilin bir de 125 beygir güç üreten bir 1.5 benzinli versiyonu var. O da fena satmamış. Yeni satışların 3'te 1'i onunla oluşmuş durumda. Evet, iddialı bir yere geldik. Buradaki bagaj alanı 397 litre. 397 litre deyince bir üst sınıftaki CHR'ın 388 litrelik bagajından 9 litre daha fazla. Onun bir üzerindeki Corolla Cross'un 407 yanılmıyorsam bagaj alanından ise yaklaşık 9-10 litre daha düşük. Şu üstte biraz pandizotu çok hafif bırakmışlar. Bu model için mi geçerli? Evet, yok. Pandizot için başka bir yer yok. Hafif bir pandizot yapılmış. Yani böyle fotoğrafçıların kullandığı paralel gibi veya böyle ufak bir rüzgar kesici gibi kullanılmış. Ama oldukça rahat kullanılabilecek geniş bir 397 litreden bahsediyoruz. Yine B-SUV bir otomobil için fena bir rakam değil. Özetle dış tasarım itibariyle Yaris Cross'u Yaris adına aldanmayın. Yaris'ten çok daha büyük bir otomobil, 9,5 santim daha yüksek, 24 santim daha uzun, 2 santim daha geniş. Böyle bir otomobil ve B-SUV sınıfında özellikle hibrit seçeneği nedeniyle bence öne çıkması gereken, önümüzdeki yaz yeni modelle, yenilenen modelle beraber öne çıkması gereken otomobillerden biri diye düşünüyorum. Yaris Cross'un içerisindeyiz. Yaris Cross, güncel Yaris Cross. Özellikle biraz daha küçük olan ekranı nedeniyle ve yine içerideki eski Corolla'larda olduğu gibi, Hibrit 4 Corolla'larda olduğu gibi 7 inçlik gösterge paneliyle dikkat çekiyordu. Şimdi yeni modelde yanılmıyorsam yine 7 ya da 12 alternatifi olacak. Yani tamamen büyük bir ekrana dönüşecek. Burası da yine 8 ya da 10 inç olarak daha da büyütülmüş olacak. Burası kullanışlı. Hani bizim diğer Bahsettiğimiz CHR'da ve Corolla Cross'ta da kullandığımız ekrandan biraz daha, bir tık daha önceki versiyon gibi duruyor. Yani hem uygulanması hem kullanılması açısından biraz daha önceki versiyon olarak çıkıyor. Kullanımıyla alakalı zaten birazdan görüntülerde de bahsederiz, yol görüntülerinde de bahsederiz ama içeriğiyle ilgili benim söyleyebileceğim, evet, içeride kullanılan malzemeler, kumaş vesaire orta sınıf devam ediyor. Bir Toyota hissini sürdürmeye devam ediyorsunuz. Ama kullanış açısından daha böyle size hakim, sizin kolay hakim olabileceğiniz bir kokpit tasarlanmış. Şuradan itibaren şöyle kavisli bir kokpitten bahsediyoruz. Burası bir telefon koyucu olarak kullanılabiliyor. Burada yine telefonunuzu şarj edebileceğiniz Passion X-Pack paketinde veya onun bir alt paketinde de var yanılmıyorsam. Burada telefon hızlı şarjı da olabiliyor. Burada yine artık hibritlerde alıştığımız Drive Mode, elektrikli vehicle, electric vehicle modu, elektrik motorunu şuradan takip edebiliyorsunuz. Yine ESP'yi offlayabiliyorsunuz buradan. Yokuşlarda iniş kalkış desteği için de hold düğmesi burada. Daha yeni nesil, daha böyle janjanlı diyeceğim tasarımlara göre evet biraz daha klasik bir tasarımı var. Yaris Cross'un yeni modelin de içi böyle, çok değişme yok. Sadece dediğim gibi ekranlar büyüyor. Hem burada hem burada ekranları biraz daha büyük kullanabileceksiniz. Muhtemelen ekranın içeriği de CHR'da ve Corolla Cross'ta olduğu gibi daha yeni bir içerik, daha bir ekran arayüzüyle geliyor olacak. Ama genel şu konseptin devam ettiğini söyleyebilirim. Bu otomobil bu versiyonda, en üst versiyonda ısıtmalı koltuklar da var. Bunlar yarı kumaş, yarı deri, ısıtılabilen de bir özelliğe sahip. Arka koltuk beklediğimiz gibi çok geniş bir arka koltuktan bahsetmiyoruz. Üstte açılabilen bir, yani şu üstteki perdesi açılabilen bir cam tavan var. Dolayısıyla biraz daha aydınlık oluyor içerisi ama çok geniş bir arka koltuk alanından bahsedemeyeceğiz. B-SUV sınıfındaki yine orta karar modellerden bir tanesi bu yönüyle. Şurada önde benim koltuğum, kendi oturma düzenim. Şuradaki diz mesafesi hemen hemen dizlerim değiyor. Bu yönüyle de Yaris Cross çok büyük otomobil beklentisi olanlar için değil, B-SUV sınıfındaki beklentilere göre olmalı diye düşünüyorum. Yaris Cross'un sürüş özellikleri nasıl? Ben şu 1,5 litrelik hibrit motorun sesini çok beğendim. Çok tatlı, böyle atmosferik sesi hissettiren bir motor sesi. Çok güçlü bir motor değil ama özellikle ilk hızlanmaları filan oldukça güzel, oldukça tatlı ve iştahlı. Tüketim eğrisi de oldukça güzel çünkü zaten bu insanlar hibrit motoru daha çok ekonomik tüketimleri nedeniyle tercih ediyorlar. Bu da o vaadi birebir karşılıyor diyebilirim.
Gaza bastığınızda verdiği tepkiler hepsi gayet verimli. Hibrit motorların önümüzdeki dönem daha fazla gündemde olmasını beklediğimiz hibrit motorların içerisinde bence hibrit 4 olmasına rağmen fena bir yerde durmuyor. Yazın gelecek olan hibrit 5'i daha dikkatlice bakmak gerekir. Hibrit 5'e daha dikkatli bakmak gerekir. Çünkü bence önümüzdeki dönem Toyota belki farklı versiyonlarında da o 1.5'lik motoru kullanabilir. Eğer 130 beygir gücündeki versiyon daha verimli olur ise. Bu otomobilde 2.5 diyebileceğimiz bir ADAS sistemi var. Aslında şerit takip sistemi, şerit kontrol sistemi, radar hız sabitleme ve yine hız sabitleyici, bunların hepsi var. Şeritte kalmanızı sağlayan lane assist sistemi var. Öndeki araçta takibinizi sabitleyebileceğiniz bir sistem var. Dolayısıyla bisiklet ve yayaları tanımlayabilen bir sistem var. Bütün bunlara rağmen artık yeni modelde muhtemelen bir sonraki versiyon 3'ü, yani Teammate dediğimiz Corolla Cross'ta ve CHR'da gördüğümüz güvenlik sistemini burada buluyor olacağız. Motorla ilgili konuşmaya devam edelim. Çünkü bu otomobilin üzerindeki önemli artılardan bir tanesi şüphesiz ki üzerindeki hibrit motor. CHR'da ve Corolla Cross'ta denediğimiz 1.5, 1.8 litrelik motorların akabinde bu 1.5 litrelik 3 silindirli motoru kullanıyoruz. Bunun özellikleri nasıl? Buna bakıyoruz hep beraber. Tabii çok temel yakıt ekonomisi konusunda çok iyi verisi var. 4.6 litre çok çok iyi bir rakam. Ve gerçekten de uygulayabildiğimiz bir rakam. Ben buradan ekrandan takip ettiğimde evet şu an görüyoruz. Şurada rakamlara baktığımda 4.8 litrelik bir ortalama yakıt tüketimi sergilemişim. 124 kilometrelik ortalamada. Ve bu tamamen şehir içerisinde demeyeceğim, otoyolda da kullandım. Gaza bastığım oldu. Sabit bir hızla gittiğim zamanlar da oldu. Yani 4.6 ve 4.8 litre veriyor zaten fabrika verileri de. Bunları tutturmak hiç zor değil. Bu yönüyle otomobil çok simple diyebileceğimiz yalın bir motor sistemiyle, motor teknolojisiyle karşımızda. Çok kafa karıştırmadan hani turbo sistemler gibi katalogdakilerin çok daha dışında rakamlara bizi taşımayan bir motor. Bu yönüyle gayet güzel. Yol tutuşta dediğim gibi süspansiyonlar, orta karar süspansiyonlar, yumuşak diyebileceğim süspansiyonlar, çok yüksek kalitede bir süspansiyon sistemi değil. Onu açık açık söylemek gerekiyor. Güvenlik sistemlerini tek tek saydık. Belki tekrar bir tekrar etmek gerekirse Neleri var, neleri yok hepsini tek tek gözden geçirebiliriz. Ama kör nokta uyarısına kadar görüyorsunuz. Ayna solda, aynadan uyarıyı alabiliyorsunuz. Yani ADAS'ın 2.5 sistemi dediği, Toyota'nın kendi içinde 2.5 olarak kodlandırdığı sistemdeki bütün özellikler bu otomobilde var. Bu da bence bu otomobili gerçekten başarılı kılıyor. Çok kolay ulaşabildiğiniz bir otomobilde çok fazla sayıda teknolojinin olması, özellikle güvenlik teknolojilerinin olması ve Toyota yalınlığı içerisinde sanki hani var yoku anlamıyorsunuz ama işte ihtiyacınız olduğunda çok rahat öne çıkıyor. Hepsi gayet verimli ve güzel sonuçlar doğuruyor. Bir detay daha vermem lazım. Head-up display dediğimiz cama görüntülerin yansıması da bu otomobilde var. Gayet de net. Bazı insanlar sevmiyor galiba, görmek istemiyor insanlar o göz bulanıklığı gibi şeyler duyuyorum, şikayetler. Ama ben verimli buldum, seviyorum. Belki 10-15 senedir birçok otomobilde, belki 15 seneyi de geçti. İlk belki Peugeot'da ya da Mercedes'te gördüğümü hatırlıyorum. O yıllardan beri zaman zaman kullandığım bir özellik. Bu otomobilde de var. Fena değil, kullanışlı. Hemen direksiyonun arkasındaki ekrandan cama görüntüyü yansıtabiliyorsunuz. Dalgın bir anınızda özellikle ADAS'ın uyarılarını da oraya koymuşlar. O da çok önemli. Dalgın bir anınızda size o anlamda da bir destek sağlayan özelliği var. Bilmiyorum otomobille ilgili anlatmam gerekip de ihmal ettiğim, atladığım bir konu var mı ama genel olarak Yaris Cross benim 2022'de çıktı, 2024'te de yenilendi. Daha doğrusu Türkiye 2022'de geldi. 2024'te yenilendi. Yenilenmeden önce görmek istediğim, ben kendim takvimde planlayana kadar da dediğim gibi Şubat ayında satış listelerinden kaldırıldı. 2023 model son modeller bittikten sonra kaldırıldı. 2024 model olarak da önümüzdeki birkaç ay içerisinde yenilenen versiyonla beraber geliyor olacak Yaris Cross. Gelmeden kullanmak istemiştim. Yeni Yaris Cross'ta bu motor ve 130 beygir gücündeki hibrit versiyonu da görüyor olacağız. Özetlemem gerekirse Yaris Cross'u ben Yaris'ten tamamen ayırmak gerekiyor. Yaris'in adını kullanan, Yaris'in platformunu kullanan bir otomobil ama boyutlarıyla, yüksekliğiyle, kullanımındaki bir tık daha cross tanımının karşılığına gelecek şekilde özelliklerle B-SUV'da özellikle hibrit motorunda desteğiyle beraber B-SUV'da kendine ayrı bir yer edinecek diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta yeni bir modelle buluşmak üzere. Hoşça kalın.